Akyaka'dayız. Azmak Nehri turu, Kadın Azmağı turu yapmak istediğinizde bu teknelere binebiliyorsunuz. Ücret de şurada yazıyordu. Yemekli uzun turlar 300 lira. Ama bunlarda denize girmek yok diye biliyorum. Bir saat deniz turu artı balık ekmek yine 300 lira.
Allah kahretsin.
Yani bunlar sadece o kadın azma, Azmak Nehri dedim diye ben bir gün linç yedim de kadın azmağı turu yapıyorlar. Şey turları, Gökova, Körfez turları başka, onlar sabah 10'da alıyor. Akşam 4-5 gibi bırakıyorlar. Yemek içinde oluyor ve Akyaka'dan kalkan teknelerin koylarını ben hep daha çok seviyorum. Akyaka'nın sahilindeyiz. Şimdi böyle yürüyoruz. Melisa hala mutlu.
<laughs> Ve hala tek parça.
Yani maşallah da hala dile getirme şunu.
Maşallah.
Şu an böyle gidiyoruz. Bir yere oturacağız. Kahvemizi burada içeceğiz. Arkadaşlarımızla görüşeceğiz ve artık dönüşe geçeceğiz. Yani Akyaka üstüne evlerini anlatırım. Havalimanında beklerken anlatırım onu. Akyaka neden Akyaka onu konuşuruz. Ara ara da kesitlerden görseller koyarım. Hoşçakalın. Şimdi sizi Akyaka plajına getirdim. Benim hiç sevmediğim bir plaj. Çünkü gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Su dizinizde yüzemiyorsunuz ve biraz pis bana sorarsanız. Yani buradaki o koyları gördükten sonra. Ama plaj böyle daha dalgalı. Böyle bir plajı var. Şimdi kamera çok küçük görüyor musunuz? Bilmiyorum da baktığınızda şurada insanlar bayağı gitmişler ve su belinde. Bir noktadan sonra da su dize geri dönüyor. Ama dediğim gibi burada girecek çok güzel koylar var. Şimdilik oturmalık kafeler var. Ama böyle alabildiğince uzunca bir plaj. Böyle bir deniz ve bugün çok rüzgar. Aa, evet bakın tekneleri de buradan kalkıyor. O size bahsettiğim koy koy gezen, kamerayı çeviremedim. O koy koy gezen, sabah alıp akşam bırakan teknelerde tam olarak o noktadan kalkıyor. Yani plajın hemen yanı. Akyaka plajını bulursanız teknelerin kalktığı yerde bulursunuz baktığınızda. Yani Akyaka plajında böyle denize girecek aslında orman kamp falan çok güzel yerler var ama biraz arabayla gitmelik mesafede. Merkeze geldim ben burada denize gireyim dediğiniz senaryoda yani Akyaka plajını tercih etmeyin derim. Gerek yok. Giriş ücreti yok, şezlong ücreti var. Ama buradaki sahile şu alabildiğine kumla yine kamp sandalyelerinizi falan alıp kurulabiliyorsunuz kendi kendinize. Kimse size bir şey demiyor. Tekrar plajı gösteriyorum ve plaj anlatımının da sonuna geliyorum.
Evet, Akyaka'dan devam ediyoruz. Şimdi Kadın Azmağı'nın yanında bir restoranda oturuyoruz. Zaten başlarken ya da ileride göstereceğim mekanı. Hava biraz esiyor. Biz bu nehrin Azmağı'nın yanından yürüyerek geldik. Plajı görmüşsünüz. Plajın ilerisinden dümdüz geldik. Burada kahvaltı yapanlar da var. Balık yiyenler de var. Nehir turu, işte nehir mi? Azmak turu yapanlar da var. Azmak turu fiyatlarını da gördük. Şimdi bize Akyaka hakkında yerlisinden, her videomda var, asla es geçmem. Yerlisinden Betül bize Akyaka'yı anlatacak. Şimdi yanlış bilgi vermemek için ona teslim ediyorum. İşte bize Akyaka mimarisinden bahsedecek. Bu kadın azmağından bahsedecek. Böylece Akyaka'yı da tanımış olacağız. Görsel olarak çok bir şey yok. Gördüklerimi çektim ama aynı hat üstünde her şeyin aynı olduğu bir yer. Yani evleri de gördünüz, plajını da gördünüz, tekneleri de gördünüz, kadın azmağını da gördünüz bu videoda. Üstünde benim size gösterebileceğim çok bir şey yok. Mekanlar da hep aynı standartta ve benzer işletmeler. Kafe içme yerleri de biraz daha yeni yerler açılmış. Sahil tarafında onlar var. Azmak tarafında biraz daha salaş yerler var. Fiyatlar hepsi ortalama aynı. Onu da zaten buralara bir yere yazarım. Şimdi sözü Betül'e teslim ediyorum ve Betül bize Akyaka hakkında kısa kısa bilgiler veriyor ve Akyaka videomuzun sonuna geliyoruz. Bu şekilde gayet okey oldu. Bize bilgi de veriyorum. Yerlisinden bilgi veriyorum ve görsel olarak da gösteriyorum. Daha ne yapabilirim? Şimdi söz Betül'de. Hemen dönüyoruz. Biraz.
Öncelikle merhabalar. Eğer Akyaka'mıza gelmişseniz ya da gelmeyi düşünüyorsanız şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Akyaka'mızın kendine has bir mimarisi var. Bu mimaride de daha önce buraya gelip yerleşmiş olan Nail Çakırhan isimli bir beyefendinin, aslında bu beyefendinin de hiçbir mimari kimliği olmayan birinin, bir vatandaşın buraya gelip bir balıkçı barınağını kendine has yaşayabileceği tarzda bir eve dönüştürmesiyle başlıyor. Bu Ev şu an gördüğümüz evlerin birebir aynısı. Sonra bu evi çok beğenen komşuları diyor ki bize de bu şekilde ev yap. Oradan başlıyor. Daha sonrasında bütün Akyaka'ya yayılıyor bu ve bu şekilde bütün Akyaka'nın mimarisi aslında tek bir elden çıkmış gibi. Hepsinde onun imzasını taşıyor. Bu sokaklarda da
Da Akyaka mimarisi mi deniyordu?
Ula mimarisi Akyaka, evet Akyaka Ula'ya bağlı olduğu için yani genellikle Ula mimarisi olarak geçiyor. Çatıları dört bacalı. Özellikle Muğla'nın zaten çatıları meşhur. Burada da o çatıları da kullanıyorlar. Ahşap ve beton ağırlıklı binalar ama dışarısı tamamen ahşap. Çatısı da kendine has, özgü binalar. Ve burada da begonviller çok güzel yetişiyor. Genelde insanlar kendi bahçelerine full begonvil ağaçları ekiyorlar. Eğer Nisan-Mayıs gibi gelirseniz burada bütün bahçelerin evlerinden binaya sarmış begonvilleri rengarenk göreceksiniz. Bu şekilde güzel Akyaka'nın sokaklarında bile sadece keyifli vakit geçirebilirsiniz. Yani Akyaka'nın sadece sokakları bile çok güzeldir diyebilirim.
Peki o zaman bir de kadın azmağından. Ben Azmak Nehri dediğimde ben linçlendim. <laughs> Kadın azmağından bahsedebiliriz.
Evet, Kadın Azmağı da nehirle denizin birleştiği yer. Daha önce burada filmlerde de görmüşsünüzdür. Dondurmam Kaymak filmi direkt burada geçiyor. Aynen o işte abdest almaya girdiği yerler aslında bu Azmak Nehri. Zamanında da burada kadınlar birleşip çamaşırlarına, işte teknolojinin tam gelişmediği dönemlerde, çamaşır makinelerinin kullanılmadığı dönemlerde kadınlar toplaşıp burada çamaşırlarını yıkamaya geliyorlar. Genellikle kadınların kenarda dizilip çamaşır yıkadığı bu yere de kadın azmağı deniliyor.
Peki ben girmek istedim. Soğuk mudur? Su nasıldır?
Çok soğuk. Ama yazları tavsiye ederim. Suyu çok soğuk. Yazın bile, yani çok terleseniz bile girdiğinizde büyük ihtimalle çok zorlanacaksınız. Ben ilk birkaç denememde hemen girdiğim anda geriye kaçtım. Çok üşüyen de bir insanım. Hemen ellerim falan morardı ama suyu sodalıdır. Hatta içenleri falan gördüm ben burada. Yani suyu sodalıdır. O yüzden cildinize çok iyi gelir. Azmağın içerisi de doğal akvaryum olarak geçiyor. Genelde tekne turları var buradan. Eskiden bunlar gazlı mı denir, motorluydu. Ama bunlar şimdi doğaya zarar vermemek için hepsi elektrikliye döndü. O yüzden sesleri, gürültüleri de yok çevreye. Orada tekne turları şu an 100 lira civarında. Eğer binerseniz suyun altına bakmayı ihmal etmeyin. Orada doğal bir akvaryum göreceksiniz. Büyük kaya levrekleri var ve bunlar koruma altında tamamen. Burada avcılık, balık avlamak yasak. Bir de Akyaka'nın halkı özellikle doğaya çok, yani yerlisi burası. Doğaya çok düşkünüz. Yani şeyiz, korumacıyız. Burada bir çöp atarsanız büyük ihtimalle Akyaka'nın yerlisi tarafından uyarılırsınız.
Birazcık da çevremizi korumaya, yani belki de bu güzelliği bu yüzden uzun süredir yaşatabiliriz.
Peki ben bu kadın azmağına girmek istedim. Bir işletme var mı burada yoksa bireysel bu kenarda mı giriyorum?
Herhangi bir yani azmağa girmek için işletme yok. Eğer kadın azmağına geldiğiniz zaman okaliptüs ağaçlarının altında girebileceğiniz yerler var. Buralarda girebilirsiniz ya da bu şeyin sonunda, azmağın başında diyebilirim. Orada restoranların yanlarından girebilirsiniz. Ama genellikle buradan giriyor insanlar.
Peki Akyaka'ya geldiğimde yaz sezonundan bahsediyorum. Bana ne kadar süre ayırmamı tavsiye edersin? Burada mı kalmalıyım? Marmaris'te kalıp günübirlik mi gelmeliyim?
Hı hı.
Tamamen turistim, hiç bilmiyorum. Ben Akyaka'ya ne kadar zaman ayırmalıyım?
Şimdi geliş amacınız gezeyim göreyim ise yani bence bir 3 gün yeterli gelecektir. Ama ben buraya geleyim hem kafamı dinleyeyim, uzun süre tatilim yapayım derseniz ki bence kafa dinlemek burada gezip görmekten daha iyi. Çünkü çok büyük bir belde değil burası. Küçük bir yer. Burada hemen kadın azmağının arkasında bulunan apartlar hem uygun fiyatlıdır, hem azmağı görür, hem de yazları çok serindir. Tek sıkıntınız belki burada birazcık sivrisinek olabilir. Onun için koruyucu önlem getirebilirsiniz. Ama burada eğer biraz kafa dinlemek istiyorsanız bir 5 günlük tatili tavsiye ederim. Sabahları azmak başında kahvaltı, işte akşamları da bu gördüğünüz restoranlar hemen bir anda konsept değiştirip balık restoranı haline geliyorlar. Balığı da burada kiloyla alıp pişirttirebilirsiniz. Yani ben buraya oturduğumda masada işte 1 kilo alıyorum, çupra alıyoruz biz. İşte hemen pişirip getiriyorlar. Biraz daha hem uygun maliyetli oluyor. Hem de taze geliyor balık buraya. Çünkü sabah balıkçılar balıktan dönüyorlar. Genelde bu şu görmüş olduğunuz teknelere balıkçılar sabah yanaşıyor. Çok erken saatlerde taze balık geliyor. Restoranlarda onu alıyor. O yüzden akşamları da balık seviyorsanız bence vazgeçilmez bir tercih. Ama Akyaka hani kafa dinlemelik bir yer. Hani böyle gezeyim, Marmaris gibi büyük bir yer beklemeyin. Küçük bir belde. Ula'nın değil, küçük bir beldesi, kasabası.
O zaman Betül'e teşekkür ediyoruz bizimle paylaştığı engin bilgiler için. Aktarabileceğimiz her şeyi aktardığımızı düşünüyorum. Şu an böyle bir yerde çayımızı içiyoruz ve tatilimizi noktalayıp dönüş yoluna geçiyoruz artık. Görüşmek üzere. Eğer bir sorunuz varsa yoruma yazarsanız bir şekilde öğrenip sonuca ulaşıp size cevap veriyor oluruz. Ve son kez videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi tatiller diliyorum. Bu videoyu izliyorsanız bir tatil planınız vardır diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Oturduğumuz restoranda fiyatlar bu şekilde, incelemek isterseniz. Şimdi bu da yemek. Azmak Apart Kafe restorandayız. Reklam değildir. Her şeyi kendimiz aldık. Balık fiyatları böyle.
Bu şekilde. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Yediklerimizi de görsel olarak gösteririm. Nasıldı, ne geldi, ne yedik, memnun kaldık mı? Gurmemiz yanımda, hiç merak etmeyin. <laughs> Engin bilgileriyle bizi değerlendirecek. Öyle. Görüşürüz yemek gelince. Benim. Bu mezgit ekmek. Bu
Gözleme sizin.
hamburger. Yanında patatesi ve mayonez geldi. Ketçap. Ketçap var mı acaba?
Hani hemen getiriyorum onları da.
Ketçap. Bu hamburger.
Tabağı versen.
Bu da otlu peynirli neydi? Otlu peynirli gözleme.
Otlu peynirli gözleme.
Yemeklerimiz bu şekilde. Gayet dolu görünüyor yani. Manzaramız da böyle. Bu 3 top. Bu da 2 top. Bu da 2 top. Ve evet, gurmemiz burada. Ne yiyorsun?
Datça bal badem ve ödüllü beyaz çikolata yiyorum.
Ben de bir şey kavunlu ve damla sakızlı yiyorum. Siz?
Palamut bükü limon,
Karadut gibi.
karadut, Datça karadut, bir de ödüllü beyaz çikolata.
Bal, bademle incirmiş herhalde. Öyle bir şey.
Totalde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 top dondurmamız var. 900 lira ödedim. Top başı 100 lira. Bu şekilde ve lezzetli ama topları çok büyük. İstanbul'da bu kadar büyüğünü bulamazsınız.
Tekin Usta'dayız. Reklam değil, kendimiz aldık. Gelmişken Tekin Usta'ya uğrayabilirsiniz. Oturmalık yerleri de var. Otur. Bu kadar. Bize afiyet olsun. Akyaka videomuzu da, Akyaka turumuzu da bu şekilde sonlandırmış bulunuyoruz. Hoşçakalın.